yüz yirmi beş gündür kayıp olarak aranan Fatih Aydın hakkında herkesi şoke eden bir haber ortaya çıktı. Babası Mahmut Aydın ile son yaşadığı tartışmanın ardından evden ayrılan ve o zamandan beri kendisinden haber alınamayan Fatih'in durumuna dair yeni gelişmeler kan dondurdu. Anne Rabia Aydın'ın kayıp başvurusu yapmasının ardından oğlunun kaybolmasından kısa bir süre sonra evde tadilat yapması, koltukları ve halıları değiştirmesi dikkatleri üzerine çekti. İzleyiciler, Rabia Aydın'ın duygularının samimi olmadığını düşünürken, mahalledeki bazı tanıklar anne ve babanın davranışlarını şüpheli bulduklarını dile getirdi. Esra Erol programında ortaya atılan iddialar, Rabia ve Mahmut Aydın'ın kaybolma olayıyla bağlantısı olabileceği yönündeydi. Fatih Aydın'ın paraya sahip olduğu ve bu sebeple hedef alınmış olabileceği düşünülürken, aileyle ilgili soruşturma devam ediyor.